Evet, bir önceki konuşmamızda dini kısa da olsa anlatmıştık ve belirginlik takılarından da bahsetmiştik. Yani harfi tariften, et takısından, d takısından. Şimdi o konuşmayı da dikkate alın ve dikkate alarak ona icap ederse bir kere daha dinleyin. Şimdi Allah katında geçerli din nedir? Esas önemli olan konu budur. Allah katında geçerli din nedir? Ali İmran Suresi 19. ayet. Aynen şöyledir. Allah katında geçerli din İslam'dır. Veya Allah nezdinde hak din İslam'dır. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe çevirisini yapanlar ayeti yukarıda yazıldığı gibi yaparlar. Yukarıdaki çeviri ayetin Türkçe çevirisi değildir. Latin harfleriyle yazılmış Arapça okunuşur. Ayette geçen din ve İslam Arapçadır. Türkçe açıklamaları yapılmamıştır. Din hangi anlama geliyor? İslam hangi anlamdadır? Yalnızca burada Latin harfleriyle yazılmış Arapça okunuşudur. Bir önemli konu da ayet içerisinde geçen ve Kur'an-ı Kerim'de açıklanan dini kavrayabilmemiz, onun için ayette din kelimesinin önünde et takısı vardır. Daha evvel de bahsetmiştim. Kelimenin önündeki et takısı harfi tariftir. Belirginlik ifade eder. İngilizce'deki the takısı gibidir. Ayetteki et-din, Kur'an-ı Kerim'deki belirli dinden bahseder. Kitabın haricinde din kelimesine başka anlam yükleyemezsiniz. Peki ayetteki belirgin din nedir? Bu ayetteki belirginliği kavrayabilmemiz için Kur'an-ı Kerim'deki diğer ayetlerle de bağlantı kurmamız gerekir. Ayetteki et takısını bu belirginlikle anlarız. Biz kelimelerin anlamları bilmediğimiz gibi harfi tarifin de ne olduğunu anlamayız. Din kelimesini ve İslam kelimesini de kültürümüze göre anlar, Allah'ın vekilliğine yapmaya kalkarız. Et takısını dikkate alarak bağlantı kuracağımız ayetlerden biri de Rum suresi 30. ayetidir. Ayette Resul'e Hanif dini üzerinde yaşamasını, dosdoğru dinin Hanif dini olduğunu insanların çoğunun bilmediği anlatılmıştır. Ayette geçen Hanif dini İslam dini şeklinde algılanmamamız gerekir. Çünkü Hanif kelimesi ayrı ayrı anlam taşır. Din kelimesi ayrıdır, Hanif kelimesi ayrıdır, ayrı bir anlam taşır.
Hanif kelimesinin öz ve kısa anlamı adaletsizliğe, sapıklığa sapmadan, dürüstlük üzerine kurulmuş bir yaşam tarzıdır. Evet, adaletsizliğe, sapıklığa sapmadan, dürüstlük üzerine kurulmuş bir yaşam tarzıdır. Kur'an-ı Kerim'de Hanif kelimesi geçen ayetler olduğu gibi kelimenin anlamını ayeten ayetler de vardır. Ayetlerden biri de Fatiha suresidir. Surede geçen ihtine sıratel müstakim bir yaşam tarzıdır. Dindir. Anlamı doğruluktan ayrılmadan, sapıklığa sapmadan, istikrarlı olarak sürdürülen bir yaşam tarzıdır. Dindir. Hayatımızın bütün bölümünü içerisine alır. Hanif, sırat-ı müstakim kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de, Tevrat'ta, İncil'de temel kavramlarındandır. Tevrat'ta İşaya 59-8 Kurtuluş, İslam yolunu, sırat-ı müstakimi bilmezler. İncil, Romalılar 3 Taksim 7 Kurtuluş, İslam yolunu, sırat-ı müstakimi bilmediler. Ve birçok ayette geçer. Hz. Muhammed, Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. İsa ve bütün Resullerin yaşam tarzları Hanif din üzerine kurulmuş sırat-ı müstakimdir. En'am 161, Bakara 130-135, Ali İmran 95, daha birçok ayet. Önemli olan bir konu da din ve İslam kelimelerin ayrı ayrı anlamlarıdır. İslam kelimelerin anlamlarını da verdikten sonra Ali İmran suresinin açıklamasını yapayım. İslam kelimesi selametli olmak, kurtulmak, itaat etmek ve bağlanmaktır. Evet, İslam kelimesinin iki fiilden üretilmiş dört tane anlamı vardır. Selametli olmak, kurtulmak, itaat etmek ve bağlanmaktır. Bu kısa açıklamadan sonra Ali İmran suresinin 19. ayetini Latin harfleriyle Arapça okunuşunu değil, açıklamasını birlikte yapalım. Evet, Ali İmran suresinin 19. ayeti. Yaşam tarzımız adaletli, dürüst, doğruluktan ayrılmadan, sapıklığa sapmadan, istikrarlı olarak düzenlemektir. Bu yaşam tarzı din Allah katında geçerlidir. İnsanı selamete eriştirir. Allah katında geçerli olan din budur. Bu dini yaşarsanız İslamsınızdır, selamettesinizdir. Acaba biz bu dini yaşıyor muyuz?
Selamette miyiz? Korku içerisinde yaşıyoruz. Hala kendimizi İslam dini üzerinde yaşadığımızı zannediyoruz. İşte Allah katında geçerli dinin ne olduğunu bir yukarıda anlattı. Burada şunu da anlarız. Bu din devlet eksenli değildir. İnsan eksenlidir. Bu dini Müslüman, Hristiyan, Müsevi, Allah'a iman etmiş herkes yaşam tarzı haline getirebilir. Bu din kapitalizmde de, sosyalizmde de, kutuplarda da, Arabistan'da da, her yerde, her şartta, başı açıkta, kapalı da uygulayabilir. Önemli olan dini kavrayabilmektir. Allah bir Resulüne ayrı, diğer birisine ayrı din tebliğ etmesini söylememiştir. Camiye, kiliseye, havraya gidenin yaşam tarzı bu din midir? Devam edecek.